Evet, Kozmik Bilim Müdavimleri, şu an Bursa'dayız. Bursa'da Tophane mevkiindeyiz. Şöyle Tophane mevkiini arkadaşlarımız size Bursa'yı şöyle bir göstersinler. Gördüğünüz gibi şu an Bursa buradan tamamen hakim durumda. Karşıda Uludağ görüyorsunuz. Uludağ biraz bulutlu. Yine maalesef buradaki şeyimiz gördüğünüz gibi tamamen yeşil Bursa ne olmuş? Ağaçlar gitmiş, yerine farklı şeyler gelmiş. Tophane'de gördüğünüz gibi insanlar, ağaçlar, 700 yıllık, 600 yıllık çınarlar, Osman Gazi, Orhan Gazi türbeleri burada. Uludağ burada. Biraz sonra suallerinizi bekliyorum. Bize sualleriniz varsa tek tek burada bir yarım saat kadar suallerinizi cevaplamaya çalışacağım. Evet, sualleriniz akıyor. Ses az geliyor diyorsunuz. Doğru. Evet, sizler için dua ediyoruz. Hakikaten dua ettik sizler için. Salih Kul, Nazan Polat, evet, Haydar Deniz, Mehdi kim olacak diyor. Tabii bunlara cevap <laughs> vermiyoruz. Mehdi'yi, Deccal'i beklemeyelim. Biz öldüğümüz zaman kıyametimiz kopacak. Onun için siz siz olun. Ne yapın? Kulluk vazifelerinizi yapmaya çalışın diye söylemek istiyorum. Evet. Yine suallerinizi okumaya devam ediyorum. Evet, Ertuğrul Gazi'nin diktiği ağacı soruyorsunuz. Ertuğrul Gazi'nin diktiği ağaç burada değil. Burası onların kabirlerinin olduğu yer. Burada tabii ben size şöyle göstereyim. İçeride çok büyük 600 yıllık şu içeride çınarlar var. Arkada kabirler var. Ama bunlar o yıllarda değil. Daha sonra dikilmiş. Burada zelzeleler olmuş. Bu bölge tamamen göçmüş. 1700'lerde, 1800'lerde, 1900'lerde burada yeniden ihya durumları söz konusu olmuş. Onun için o ağacı burada göremiyoruz. Evet, teşekkürlere Haydar Deniz, Yıldız Göçmen, Sabahat Yürüdü, Serpil Demir Sultan. Ses kesildiği zaman ekrana dokunursanız, ekrana dokunduğunuzda tekrar ses gelecektir diye söylemek istiyorum.
Evet. Ses tellerinizden muayene oldunuz. Narin Hanım, Berberoğlu. Ben size bir de numara vereyim. 0212 533 0133'ten bize ulaşabilirsiniz. Asistanlarımız Tibet Hanım, Erhan Hanım, Erhan Bey, mahrem konularınızla ilgili de bunlar yetişmiş insanlardır. Sizlere hizmet vereceklerdir diye söylemek istiyorum. Ses telleri basit, zencefil kullanabilirsiniz. Zencefil çayı, bamya çiçeği kullanabilirsiniz diye söylemek istiyorum.
Maranki alışverişi.
Tabii Maranki alışveriş. Maranki alışveriş sitemize de direkt online satışımız var. Hemen şimdi Maranki alışveriş yazdığınızda orada bütün bu ürünler çıkıyor. Bir tıklamanız halinde 3 gün içinde bu ürünlerimiz evinizde olacağını söylüyor asistanlar. Ben de yeni öğrendim. Evet. Evet, dualarımız sizlerle. Bugün Emir Sultan'da büyük dua ettik. Şemsettin Çoban hocam sizler için dua yaptı. Evet, Ayşe İbrahim, Fatma Aslan, Muharrem Nuri, Nurten Cihan Karaman, dualarınız için teşekkür ediyoruz. Serap Yalçın, Yıldız Göçmen, Muammer Poyraz, Bursa'dan selam demiş. Şimdi Erim Ayan gibi kardeşimiz biraz siyasi konulara girmişler. Şöyle biraz düzeltelim. Şöyle. İsrail'le anlaşma diyor. Yani dünyada sulh içinde yaşamak çok zor. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de Hudeybiye barışı gibi belli dönemlerde insanlarla barış yapılamaz mı? Bunu siyasiler daha iyi bilir. Bence de zaman savaşma zamanı değil, asgari müştereklerde birleşerek anlaşma zamanı olduğunu bir kere daha söylemek istiyorum. Bir siyaset profesörü olarak. Bu İsrail olur, Avrupa olur, Hristiyan olur. Tabi bunlarla anlaşma İslam hukukuna göre olması lazım. Yani bunlarla anlaşmak pek kolay değil. Bunlardan illa anlaşma demek onları dost edinmek demek de değil. İttifaklarımız, anlaşmalarımız, menfaatlerimiz noktasındadır. Çünkü komşularımızla iyi geçinmemiz bu zor zamanlarda şarttır diye düşünüyorum. Ama şer'i hükümlerdeki Kur'an ahkamının da dışına çıkmamak lazım.
Maddi manevi istifade ediyoruz diyen Asiye kardeşime tebrik ediyorum. Evet, kurumumuzda da bizi izliyorlar. Sayın Genel Müdürümüz İbrahim Yücel ve değerli Kozmik Bilim ekibine de biz de buradan tebrikler sunuyoruz. Biz çalışıyoruz İbrahim Bey, siz ne yapıyorsunuz <laughs> bilmiyorum. İnşallah sizler de güzel hizmetler yapıyorsunuzdur. Biz geceleri 3-4 saatlik uykuyla birkaç gündür insanlığa faydalı, saçlarımızı gördüğünüz gibi biraz beyazlattık. Yeter ki hak yolda beyazlasın saçlarımız diyoruz. Evet, kuruma, arkadaşlara tebrikler diyoruz. Bekir Köse TV8'e davet etmiş. İnşallah önümüzdeki hafta İstanbul'dayım. İnşallah uygun vakitte asistanlarımızla görüşünüz, size vakit versinler. Bursa'da da birkaç canlı yayın yaptık. 4-5 tane. Olay TV'de özel programlar yaptık burada. Her anımızı size hizmet noktasında, emri bil maruf, nehyanil münker noktasında geçirmeye çalışıyoruz. Evet, İngiltere'den selamlar. Evet, İngiltere'ye geldik, sağ olsun bir Arzu kızımız vardı. Bize oralarda çok büyük Manchester, Londra'da hizmetler yaptık. Emri bil maruf yaptık. Yine bütün dünyanın her yerinden olan müdavimlerimize bir davet vuku olursa, şekil şartları oluşursa gelip oralarda görüntülü, sinevizyonlu 3 saatlik sual cevaplı konferansları yapabiliriz. Dernekler, gönüllü teşekküllere böyle bir hizmetimizin olduğunu da söylemek istiyorum. Yine İnegöl'den hemen gelmiş, buyurun diyor. İnegöl'e sizi davet edelim diyor. Evet, Hacı Ersoy çok yoğun bir şekilde akıp var. Ben yetişemiyorum tabii. Muharrem Nuri ses az diyor. Onun için biraz yaklaşmamız lazım. Evet, Yıldız Hanım, Yıldız Göçmen, Sümeyye Hanım. Böbrek, idrar yanması gibi sualler var. Böbrekleriniz için yoğurt otu, zencefil çok önemli. Mutlaka artık evinizden zencefili, zerdeçalı, karanfili uzak tutmayın. Bunların tozlarını yemeklerinize, çaylarınıza kullanın. Son çayımız çıktı biliyorsunuz. Kozmik çay. İçinde yeşil çay ağırlıklı. Bedeninizdeki bütün toksinleri atabiliyorsunuz bu çayla. İçinde 16'ya yakın karışımlı çay var. Bunlar bedeninize çok antioksidan ve bedendeki zehirleri atıp böbreklerinizi temizliyor, bağırsaklarınızı temizliyor. Detoks yaptırıyor size. Kozmik çay olarak Maranki alışverişte kullanabilirsiniz. Bir çayımız daha var.
Neydi?
Detoks çayı var hocam.
Detoks çayı var. Bir de meyve çayımız olacak sanıyorum.
En son çıkan çayını söylüyorsunuz. Evet hocam.
Evet.
Tropik çay.
Tropik çayımız varmış. Tropik çayımızda da 16'ya yakın bitki var. Onun içinde de besleyici, yani kozmik çayla temizleniyorsunuz. Tropik çayımızla da besleniyorsunuz. Çünkü beslenmek temizlenmek olmadan olmaz. Onun için mutlaka beslenmemizi soruyorsunuz. Hocam yüzüklerimizi soruyorsunuz. Yaklaştığının üstünde şekil var gibi. Şöyle biraz ben göstermek istiyorum ama hepsi bu kadar olsun diyelim. Piramit olduğunda söylemek istiyorum. Bu taşımız da çok farklı. Bu bir agattır. Çok önemli bir taş. Bu taşlar bize manevi alemden gelen hediyelerdir. Hiç bilmediğimiz yerlerden birileri bize bu taşları gönderir. İspanya'dan, Dağıstan'dan, işte Anadolu'nun dağlarından, Erzurum'dan gelirler, hocam bu taş sizin için hazırlandı derler. Bunlar da kimseden siz olun, yüzük almayın, hediye almayın, onun esiri olursunuz. Bu da çok önemlidir. Bunu da bir kere daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, yine yoğun şekilde devam ediyor. Ayşegül Şimşek, Mehmet Tosun, Meryem Gönül. Bursa'dayız. Yerimizi soruyorsunuz. Şu an Bursa'da, Tophane mevkiinde, Osman Orhan Gazi türbelerinin hemen yanında Bursa manzarasıyla arkadaşımız size şöyle bir göstersin. Bütün Bursa'yı buradan Uludağ'ı temaşa ediyoruz. Karşımızda Uludağ var. Arkamızda gördüğünüz gibi şu anda Bursa Ovası maalesef bugün taş yığını haline gelmiş. Yeşil Bursa yeşilliğini tamamen kaybetmiş. Su şehri olan Bursa'da termal kalmamış. Buna sebep olanları da Allah'a havale ediyoruz tabii ki. Allah da soracak, kullar da soracak. Biz isterdik ki, dün de çok talep geldi. Dünkü taleplerde bize canlı yayında dediler ki hocam eskiden Bursa'da termal vardı. Şimdi hiçbir şey yok artık. Ne olacak bu Bursa'nın hali? Tabii ben Recep Bey'i tanırım. Altepe'yi, başarılı bir başkan Osman Gazi'den. Fakat son dönemlerinde kendisiyle görüşemedik. Şayet kendilerinden bir davet vuku bulursa şu an Dericiler bölgesi tamamen Sayın Valimiz Şahabettin Harput döneminde devletin de desteğiyle belediye büyükşehirle istimlak edildi. Sular bulundu. Bize buralarda su tahsis edilirse, yer verilirse bütün dünyayı, bakın buradan Maranki Hoca diyor ki bütün dünyayı O Irak, Kuveyt, Suriye, Ürdün, İspanya, Uzak Doğu, Uzak Batı, Kuzey insanlarını Bursa'ya taşıyabiliriz. Otel mantığında demiyorum, sağlık turizmi mantığında söylemek istiyorum. Böyle bir talep olursa, nasibi varsa Bursa'nın olur diye düşünüyorum. Sayın Başkan bunlarla meşgul olmayabilir, danışmanları vardır. İletirlerse, bir davet olursa biz icabet ederiz. Onun dışında bir faaliyetimiz olmuyor diye söylemek istiyorum. Soran arkadaşlarımız çok, Bursa'da niye bir termal yapmıyorsunuz diye. Evet. Numarayı istemişsiniz. 0212 İstanbul kodu 533 01 33'ten bize ulaşıp asistanlarımızda mahrem konularınızda kadın ve erkek asistanlarımız var. Suallerinizi sorabilirsiniz. Aynı zamanda marankialışveriş.com'dan girerek 752 tane ürünümüzü oradan adresinize bir tuşla sağlayabilirsiniz. Bunların içinde size çok önemli son günlerde mesela kombu çay. İçinde vitamin mineral yoğunluğu, asitli içeceklerin yerine olabilecek yoğun vitamin mineral, B kompleks vitaminleri yoğunluklu bir ürün. Yeşil çaydan yapılmış, siyah çaydan soğuk bir içecek. Kefir, sağlıklı kefir, radyasyonsuz kefiri, keçi kefirini ilk defa alabilirsiniz. Yine bunun dışında mesela Sayın Mehmet Kambur'a saygılar sunuyorum. Mado keçi sütünden 10 sene önce beraber başlamıştık. Kaynatılmış keçi sütünden Mado dondurması sipariş edebilirsiniz. Dondurulmuş dondurma merkezlerimizde mevcut. Onun dışındaki dondurmaları asla, kapalı dondurmaları önermiyoruz. İçinde domuz jelatini olduğu için, olmayanlar için bir şey söylemiyorum. Artı bunun dışında yine kurumumuzu arayarak işte misvaklı diş macunumuzu, ne bileyim Türkiye'nin hiçbir yerinde bulamayacağınız şeyler bunlar. İşte siyaz buğdayın aslı olan, DNA'sı 14 olan siyaz buğdayını yine içinde mesela çölyak hastaları için kesinlikle hiçbir katkı maddesi yok. Yine çölyak hastaları için tabii ekmeklerimiz var. Onun dışında 200'e yakın bitkisel destek ürünümüz var. Kadınlarımız için bilhassa kadınlarımız için koltuk altı stiklerimiz var. Tabii renklendiricilerimiz var. Tabii çamaşır sularımız var. Mesela kadınlar kainatı kirletiyorsunuz. Bundan dolayı çok büyük mesuliyetiniz var. Bört böcek, kurt kuzu, bütün nebatat ve hayvanat sizden şikayetçi olacak. Çamaşır tozları, bulaşık tozları kainatı zehirliyor. Ne yapalım diyemeyeceksiniz. Çünkü biz bunların hepsini üretmek bizlere nasip oldu. Ve bunları ürettik sizler için. Bir Belki piyasadan birkaç lira farklı ama onların sularıyla bizim çamaşır atık sularımızla bahçelerinizi sulayabilirsiniz. O kadar faydalı olduğunu da söylemek istiyorum yine. Daha aklıma gelmeyen mesela tuzlarımız var. Kristal tuzlarımız var. İşte mesela mantar diye sormuş hanımefendi. Ayak mantarım var, ne yapayım? Hemen bir kaya tuzunu eriteceksiniz. Akşamları suyun. Yine radyasyon soranlar var. Firdevs Hanım, Narin Hanım, Mehmet Çalova. Yani Himalaya'ya 6 ayda alma rağmen yine ödemlerim oluyor demiş. Ayak detoksu kullanın diyorum. Yani geceleri bir tuzu leğenin içine atın. Onun için de ayaklarınızı bulundurun, ödemlerinizi atabilirsiniz. Ayak mantarlarınızın çözümü buradan sağlayabilirsiniz. Yine burada Mehmet Çalova ritim bozukluğu demiş. Alıç ve karabaş otu ve yulaf tavsiye ediyorum. Çok faydasını göreceksiniz. Yine çocuklarımıza ne verelim diyor Ayşegül Şimşek, Bilhan Güneş, Ahmet Hocam sağ olun. İyi ki yaz dönemi zayıflamak için neler önerirsiniz? Form çayımız var zayıflama için. Form çay. Form çayı kullanın. Bir ayda 3-4 kilo verebiliyorsunuz. Elma sirkesi var, enginar sirkesi var, alıç sirkesi var. Bilhassa yazın sirke kullanın. Her gün gece yatarken gece terlemelerinizin alıç, karaciğer rahatsızlıkları için enginar, kalp rahatsızlıkları için alıç sirkesini yine mutlaka mesela böbrek rahatsızlığı demiş hanımefendi. Böbrekleriniz için gileboru nektarı ve sirkesini mutlaka bakın taşlarınızı eritme noktasında faydalı, bunları kullanın diye söylemek istiyorum.
Hocam bir bekliyoruz.
Evet, Bursa'ya biz de aşık olduk. Muazzam bir şehir Hatice Hanım. Hakikaten Bursa'ya her ay veya her yılda en az bir defa gelmeye çalışıyoruz. Muazzam manevi bir şehir. Bursa'nın bir manevi fatihini söyleyeyim size. Tabii ki Emir Sultan Hazretleri var burada. O bizim de hocamız. Zaman zaman manevi rabıtalarımız oluyor kendisiyle. Allah razı olsun. Bize yol gösteriyor. Yine buradan bizim hocalarımız Kalbi Recep hocamıza da saygılar sunuyoruz. Burada manevi bir hava var. Mekke, Medine, Kudüs'ten sonra dünyanın en kozmik bacalarının bulunduğu Uludağ var. Çok önemli bir yer Bursa. Bursa'nın tabii içindekiler bunu maalesef bilmiyorlar. Onu da söylemek istiyorum. Valla o kadar çok sualiniz var ki suallerinizde vücudunuzdaki kırmızı noktalar büyük bir tehlikedir. Unutmayın. Karaciğerinizin bozulduğuna işarettir. Deve dikeni, enginar, enginar sirkesi, Livex'te bunlar çok önemli bitkiler. Bunları tedarik edin diye diyorum.
Evet, kırmızı lekeler, karaciğer, detoks, arınma yapmanız lazım. Romatizmanın için kanınızı temizlemeniz lazım. Omega 3. Bir de sedir yağı kapsülden bahsetmek istiyorum. Sedir yağından size. Dünyada omega 3, omega 6, omega 9 ve bütün vitamin mineraller ancak çam fıstığının içindeki çam ama sedir yağı, yani 4000, 5000, 6000 yıllık sedir ağaçlarından elde edilen Alzheimer, bunama, Parkinson yine çok önemli. Onun için bu sedir yağını herkese öneriyorum. 2 yaşından ölene kadar omega 3'ten çok daha farklı balık yağından. Sedir yağı kapsülü sağlıklı yaş almanız için hepinize öneriyorum. Ankilozan spondilit, evet, çözümü var. Bize müracaat edin. Kamplarımıza bastonla gelenlerin yürüdüklerini, MS'i soruyorsunuz. Damar tıkanıklığı, yine sandalyedeki insanların 3 günde nasıl yürüdüğünü Doktor Ali Bey'in canlı yayındaki videosunda tıp hekimlerimizle görebilirsiniz diye söylemek istiyorum. Maranki TV'deki videolarımızdan MS yazıp, ankilospondiloz yazıp, AS yazıp bu hastalıklarınızla ilgili bilgileri ve videoları, okuyucu yorumlarını okuyabilirsiniz diye söylemek istiyorum. Evet. April Ataşka herkesi davet ediyor. Haydar Deniz, Kastamonu'da petrol çıkmıyor. Çıktı petrol, vakti gelmedi. İnebolu açıklarında hidrat yatakları Türkiye'yi 50 yıl besleyecek kadar. Bakın buradan söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin Enerji Bakanlığı'na, Kastamonu Küre Dağları'nın altında ve İnebolu açıklarında hem doğalgaz hem de petrol yatakları Türkiye'yi 50 yıl kadar besleyecek şekilde burada mevcut olduğunu söylüyorum. Bediüzzaman Hazretleri'nin talebelerinden Mehmet Feyzi Efendi Kastamonu'da büyük bir alimdir. Benim de hocamdı. 10 yıl kadar hizmetinde bulundum. Onun bir müjdesi vardı. Oğlum vakti geldiğinde bu Kastamonu'daki petrol ve doğalgaz çıkacak diye. İşte o günü bekliyoruz. Çok az kaldı. İnşallah birkaç yıl içinde bu neticeyi alacağız diye söylemek istiyorum. Evet, Fatma Aygün teşekkür ediyoruz. Halil Ak, Yasemin Türk, Naci Karakaya, teşekkür ediyorum paylaşımlarınız için.
Evet, sirke çok faydalı. 3 ay bekletin. Bekletmeden kullanmayın diye söylemek istiyorum. Sirke, elma sirkesi, enginar sirkesi ve diğer sirkeleri kullanın diye söylemek istiyorum. Evet. Evet, Maranki TV ile canlı yayındayız şu anda. Etrafımızda dostlarımız var. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Şu an canlı yayındayız.
Bize fırsat bulduk, bir şey soramıyoruz.
Evet, onun için sorun, dinliyorum sizi de. Evet, dinleyicilerimiz siz suallerinizi sorabilirsiniz.
Evet.
Buyurun.
Hocam diz kapakları gitti de. Diz kapaklarına neler yapabiliriz?
Evet.
Böyle merdivenler çıkarken acıyor.
Evet, diz kapakları içinde rahatsızlığı olanlar, etrafımız insanlarla doldu tabii ki burada. Şöyle tutalım, burayı da görelim. Glikozamin dediğimiz bir şey var. Dizinde rahatsız olanlar. Glikozamin tablet olarak kıkırdak dokuyu güçlendirir. Bir de magnezyum yağımız var. Bu magnezyum yağı ve masaj yağı, bununla sürüp streçle kapatmanız halinde ağrılarınızın son bulacağını göreceksiniz inşallah.
İnşallah hocam. Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun diyorum.
Çok sağ olun.
Evet. Evet, burada Erimayan. Evet, İsrail'e çok yükleniliyor. Biz haberleri izlemiyorum. Ben haber izlemem. Çünkü onlar birer algı operasyonudur. Asla televizyondaki, Türkiye'deki haberleri dinlememeye çalışıyorum. Çünkü hepsi kendi fikirlerine göre yönlendiriyorlar. Ben daha çok dünya medyasını izliyorum. Yani Fransa'dan teşekkürler hepinize. Sağlıklar, hayırlı Ramazanlar diliyorum sizlere. Çok sağ olun. Evet, Rusya'dan Kırılce yazmış. Dogan Bey. <laughs> Evet, tabii Orta Asya'da da Kırılce kullanılıyor. Çok şükür İngilizcemizin yanında, Arapçamızın yanında, Rusçamız da, Osmanlıcamız da mevcut. Ama esas olan Allah'ı bilmek, Resulullah'ı tanımak, onun yolundan gitmek, üstünlük de takvadadır. İzah için söylüyorum, böyle bir Müslüman kardeşiniz de var diye. Suallerinizi sorabilirsiniz. Osman Şener, Yasemin Can. Saç dökülmesi için saç bakım setimiz var. Bununla ilgili yapabilirsiniz. Evet, duanıza teşekkür ediyorum. Cemil Lek, Filiz Adak. Denizli'den selamlar Filiz Hanım. Denizlilere bir iki sözüm var. Denizli'de konferans vermiştim. Merkez Efendi Belediyesi. Merkez Efendi Belediyesi konferansımda Çok güzel oldu. Belediyeyi açtık belediyemizde. Bir ay sonra bir yazı Denizli Tabipler Birliği'nden. Denizli'de verdiğiniz konferansta Merkez Efendi macununun işte şuna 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 iyi geldiğini, işte sağlığa faydalı olduğunu söylemeniz büyük bir suçtur ve ülkeyi kaosa sokmak, ekonomiyi çökertmek gibi pek takım suçlamalarla Denizli Tabipler Birliği'nden bir profesör, internetten gelip bunun ismini bulabilirsiniz. Suç duyurusunda bulunuyor Denizli Savcılığına. Denizli Savcılığı bunu İstanbul'a gönderiyor ki bunun gibi onlarca savcılık soruşturma açmıştı. Hepsini İstanbul savcılıkları bilirkişi raporlarıyla reddetmişlerdi. Ağır cezadan da reddedilmişti. Her nedense belki de kimdir bu savcılar, hakimler, onlarla ilgili avukatlarım çalışıyor. Denizli'deki bu Cumhuriyet Savcısı soruşturmaya gerek vardır, Merkez Efendi macununu soruşturalım demiştir. Ben buradan Denizli'de akil insanlar varsa, hukukçu insanlar varsa, vatanını, milletini, Denizli'yi, Merkez Efendi'yi seven insanlar varsa bu konuyu bir araştırsınlar. Bu savcı kim? Sayın Başsavcımız da gelince randevu alıp konuşacağız. Acaba Merkez Efendi macununu ve belediyenin açılışını yapmak bu ülkede suç mu? İşte sevgili seyirciler, bu ülke bizim diyoruz ya, değil. Yerleşik düzenin kalıntıları var bu ülkede. Hain insanlar var. Bu ülkeye değil de bu ülkenin aleyhine çalışanlar var. Ben bunlar için bunu söylemek istemiyorum. Bunlar fırsatını buldu mu bu soruşturmayı yapıyorlar. Ama biz gücümüz yettikçe bunlarla mücadeleye devam edeceğiz. Bu ara Deniz'den tabii ki şahitler arıyoruz. O konferansımıza gelen çok dostlarımız var, ilettiğimde hocam bizi şahit yazın diye. 10 kadar oldu. Gönüllü şahitler varsa bizi izleyen, orada bu savcılara biz ne demişiz? Zencefil yiyin demişiz. İşte kantaron çayı için demişiz. Bunlar bu ülkede suç olduğunu bir kere daha duymuş olun diye <laughs> söylüyorum. Evet, hakikat bu. Biz sadece zencefil yiyin dediğimiz için bu ülkede Ticaret Bakanlığı'nın Rekabet Kurulu'na 69 milyar lira ceza ödeyen insanlarız. Bu ülkenin temeline dinamit koyanlara ise ne yapıldığını bu millet görüyor. Buradan bunu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Başbakanımız Yıldırım'a, Sağlık Bakanı'na, Ticaret Bakanı Sayın Bülent Bey'e ve diğer bütün kuruluşlara, etkililere, yetkililere duyuruyorum. Biz gücümüz yettikçe bu doğru bildiklerimizle yolumuza devam edeceğiz. Asla yılmayacağız. Doğru bildiklerimizi Allah'ın Kur'an ve sünnetullahına vurup ses veren her şeyi